Eserin adı Yalnızlık Dolambacı. Eserin yazarı Octavio Paz. Aşk, kendi kişiliğimizi tanıma ve bunu yaparken de ondan kurtulup varlığımızı başkasında gerçekleştirme yönünde bizi zorlayan ikili içgüdülerimizin en açık seçik örneğidir. Bu ikili içgüdülerimiz ölüm ve yeniden yaratma, yalnızlık ve birlikteliktir. Ama aşktan başka şeyler de var. Her insanın yaşamında hem ayrılma hem de birleşme, hem çatışma hem de uzlaşma sayılabilecek dönemler vardır. Bu dönemlerden her biri yalnızlıktan kurtulma çabasıdır ki onun hemen ardından kişi kendini çok yabancı ortamlarda bulur. Çocuk çözümleyemediği her gerçeği göğüslemek, onunla başa çıkmak zorundadır. Önce gözyaşlarıyla ya da susarak tepkisini gösterir. Onu yaşama bağlayan ilişki aslında kopmuştur. Çocuk bu kopukluğu duygu ve oyunla kapatmaya çalışır. Bu, kişinin ölüm sözleriyle sona erecek olan diyaloğun başlangıcıdır. Ama dış dünya ile olan ilişkileri artık doğum öncesi döneminde olduğu gibi edilgen değildir. Çünkü dünya ondan tepki beklemektedir. Gerçek, onun eylemleriyle insanlaşacaktır. Oyunlar, düşler, büyüklerin olağan sayılan duygusuz dünyası, sandalye, kitap gibi her şey, birdenbire canlılık ve kişilik kazanır. Çocuk, dil ve jestlerinin, simge ve davranışlarının gizemli gücünü kullanarak nesneleri konuşturur. Cansız şeylerden kendi çocuksu sorularına yanıt verebilen canlı dünyayı yaratır. Soyut anlamlardan arındırılmış dil bu yolla imgeler birikimi olmaktan çıkar, tatlı, çekici, canlı bir varlık olur. Tıpkı ilkel insanın yaptığı heykelciğin nesnenin kendisi değil de kopyası olması gibi. Konuşma da yeniden gerçeklere, yani ozanca işlere yönelir, yaratıcı eylem olur. Gizem ve büyü ile çocuk, dünyayı kendine benzer biçimde yeniden yaratır. Ve böylece yalnızlık sorununu çözümler. Düşlerde yarattığımız nesnelerin etkinliğinden, gerçekliğinden kuşku duymaya başladığımızda bilinçlenme, yani kendini tanıma aşamasına varmışız demektir. Ergenlik adını verdiğimiz delikanlılık dönemi, çocukluk dünyasından kopanların büyükler dünyasının eşiğinde mola verip soluk aldığı aşamadır. Springer, ergenlik dönemine ait başlıca özelliğin yalnızlık olduğuna değinir. Yalnızlık simgesi olan Nergis, yani Narcissus, ergenin de simgesidir. İlk kez bu dönemde tekliğimizin bilincine varırız ama duyguların diyalektiği bu soruna yeniden el koyar.
Olgunluk döneminin belirgin niteliği değildir yalnızlık. Başkalarıyla, başka şeylerle savaşan kişi kendi işinde, yaratıcı çabalarında unutur. Onun kişisel bilinci böylece başkalarınınkiyle birleşir. Zaman dediğimiz boyut anlam ve amaç kazanır. Böylece tarih olur. Geleceğin ve geçmişin anlamlı değerlendirmesi olur. Yaşamdaki tekliğimiz, ki kendi benliklerimizden oluşan, bizi beslerken tüketen, belli bir dönemde yaşamımızdan doğar. Gerçekten giderilemez, ortadan kaldırılamaz. Olsa olsa şiddeti azaltılabilir. Bazen de ancak çok yüksek bedeller ödeyen kişi yalnızlığın elinden kurtulabilir. Kişisel varlığımız, Ozan Eliot'un dilinde zamansız anlar olan tarih parçasında yer alır. Bu yüzden olgun insan, üretici ve yaratıcı çağları boyunca da yalnızlıktan kurtulamıyorsa hasta sayılır. Çağımızda bu türden yalnızların çoğalması sorunlarımızın ağırlığını da yansıtır. Çalışma topluluklarının eğlence, sanat ve müzik topluluklarının çoğaldığı dönemde insan her zamandan daha yalnızdır. Çağdaş insan yaptığı işe, yarattığı şeye bütünüyle veremez kendini. Onun belki de en derindeki parçası her zaman bağımsız, uyanık ve nöbette kalır. Kendisine karşı casusluk yapar. Çağımızın tek tanrısı olan iş güç, yani kazanç tutkusu, artık yaratıcılığını da yitirmiştir. İş güç, başı sonu olmayan uğraşı ve çağdaş toplumun yamacı belirsiz yaşam felsefesini simgeler. Ve de iş hayatının yol açtığı yalnızlık, otellerin, büroların, koca mağazaların ve sinemaların o kalabalıktan taşan yalnızlığı, ruhu güçlendiren, arındıran yerler ya da yaşantılar değildir. Çağdaş dünyanın yalnızlığı, dünyanın çıkmazını yansıtan bir aynadır. Yalnızlığın bir ucunda dünyadan koparken, öteki ucunda kahramanlar, azizler ve günah çıkaranlarla ilgili tutum ve kavramlarımızda görüldüğü gibi yaşama bağlanırız. Söylence ve masallara, anılara, tarih ve şiir gibi sanat ürünlerine konu olan ünlü kişilerin yaşam öyküleri, onların yaşam ve eyleme katılmadan önce daha ilk gençlik yıllarında kendi içine kapanma ve yalnızlık dönemi geçirdiklerini belgeliyor. Bunlar kahraman kişiyi yaşama hazırlayan oluşum yıllarıdır. Ama sözün doğrusu özveri, arınma, acı çekme ve kendini tanıma yollarıdır. Tarihçi Arnold Toynbee bu gözlemi destekleyen pek çok örnek bulmuştur. Eflatun'un mağarası, Tarsuslu Aziz Paul'ün, Buda'nın, Hazreti Peygamber'in, Machiavelli'nin ve Dante'nin yaşamları gibi.
Ve bizler de kendimizi arındırdıktan sonra dünyaya yeniden dönmek üzere hiç olmazsa belli süre için köşemize çekilmeyi ve yalnız başımıza yaşamayı denemişizdir. Yalnızlığın diyalektiği, Toynbee'nin deyimiyle kişinin önce içine kapanmasından sonra da hayata yeniden katılmasından oluşan ikili hareket, hemen her toplumun tarihinde açıkça görülür. Çağdaş toplumumuzdan daha az karmaşık olan kimi geleneksel toplumlar belki de bu ikili hareketi daha iyi yansıtan örneklerdir. Yanlış olarak ilkel adı verilen geleneksel, küçük, yoksul ve A B C'siz toplumlarda yaşayan insanlar için yalnızlığın korku ve dehşet verici konum olduğunu görmek hiç de güç değildir. Çağlar boyunca kurallardan ve törelerden oluşan karmaşık ve katı yasaklar düzeni, toplumun bireylerini yalnızlığa karşı başarıyla korumuştur. Topluluğun üyesi olan birey, dirlik ve sağlığın tek güvencesine de kavuşmuş demektir. Yalnız insan, sakat ya da kötürüm, gövdeden kesilip ayrılması, yakılması gereken kuru dal olarak görülmüştür. Çünkü ögelerinden biri hasta olunca toplumun bütünü bunalıma düşer. Toplumdaki din dışı kural ve inançların zaman zaman yinelenmesi ve dile getirilmesi yalnızca topluluğun geleceğini değil, onun birliğini ve iç tutarlılığını da güvence altına alıyor. Buna karşılık dinsel törenlerle ölüm olgusunun sürekli olarak duyumsanan varlığı, bağımsız bireysel eylemi sınırlayan bir ilişkiler düzeni yaratıyor. Bu yolla da hem bireyi yalnızlıktan koruyor hem de topluluğun çözülüp dağılmasını engelliyor. İlkel toplumun insanları için sağlık ve toplum genellikle eş anlamlı sözcüklerdir. Tıpkı ölüm ve çözülme kavramları gibi. Lévy-Bruhl diyor ki, ülkesinden ayrılan herkes topluluktan da ayrılmış olur. Ölür ve kendi toplumunun geleneksel ölüm törenine hak kazanır. Dipnot: Lucien Lévy-Bruhl, La Mentalité Primitive, Paris bin dokuz yüz yirmi iki. Dipnotun sonu. Öyleyse bağışlanmayan sürgün cezası gerçekte ölüm cezası gibidir. Toplum kesiminin kendini atalarının ruhlarıyla ve o ruhları da ana yurt toprağıyla özdeşlemesi şu Afrika töreninde ne güzel simgelenmiştir. Yerli adam Kimberley'den seçtiği gelinle dönerken erkeğin yurdundan alınmış bir avuç toprağı da birlikte getirir. Kadının her gün o topraktan birazcık yemesi gerekir. Yesin ki yeni ve değişik çevresine daha kolay uyup alışabilsin. Bu tür dayanışmanın canlı bir görüntüsü var. Orada birey sanki yaşayan bedenin parçasıdır. Bu yüzden din değişken değiştirenler azdır. Kimse kendi başına salt Kendi davranışlarına göre kargışlanmaz ya da güvenliğe kavuşmaz. Ve de herkesin her türlü eylemi tüm topluluğu etkiler. Güvenceler vardır ama topluluk kargaşaya karşı henüz yeterince bağışıklık kazanmış değildir. Din çatışmaları, üretim yöntemlerindeki değişmeler, savaşlar ve fetihler gibi beklenmedik şeyler de olur. Topluluk bölünür bölünmez parçalardan her biri yepyeni durumla karşılanır. Sağlığın kaynağı olan eski, kapalı toplum düzeni yıkılınca artık yalnızlık kaza ya da hastalık olmaktan çıkar. Değişmez toplum koşulu olur. Böylece yalnızlık günah duygusuna yol açar. Kuralların çiğnenmesinden doğan suç değil de kuralların doğası olur. Daha doğru deyişle öteki kuralların doğası durumuna gelen bir nitelik. Yalnızlık ve ilk günah böylece birleşir ve özdeşleşir. Ayrıca sağlık ve birlik de yeniden aynı anlama gelen ama çok uzak geçmişte kalmış şeyler olurlar. Çünkü sağlık ile birlik tarihten, uygarlıktan, daha doğrusu yazıdan önceki bir altın çağın ögeleriydi. Zamanın akış yönünü geri çevirebilseydik o altın çağa belki dönebilirdik. Bu yüzden kendimizi günah duygusuna kaptırınca ondan kurtulmak, onun bedelini ödemek gereksinimini duyarız. Yeni mitoloji ile yeni dinler işte böyle yaratılıyor. Yeni toplum yalnızca sürgüne gönderilmiş kişilerden oluştuğu için eskisinden daha açık ve daha esnektir. Bir toplumda dünyaya gelmiş olma gerçeği, bireyi kendiliğinden o toplumun üyesi yapmaz. Bireyin hemşeriliğe uygun görülmesi de gerekir. Kutsala sığınma, geleneksel büyünün yerini almaya başlar. Aşağı, aşama ve eriştirme törenlerinde bireyin arınmışlığına giderek daha fazla ağırlık ve önem verilir. Günah duygusundan kurtulma düşüncesi dinsel kuramlara, ilahiyata, zevk ve doyumdan kaçınmaya ve bir tür gizemciliğe yol açar. Özveri ve birliktelik, eğer gerçekten öyle idiyseler bile birer totem simgesi olmaktan çıkarlar. Yeni topluma girmenin yolu olurlar. Tanrı hemen hep bir oğul olan ve eski yaratıcı tanrılar soyundan gelen bir tanrı ölür ama belli zaman aralıklarıyla dirilip geri gelir. Verimlilik tanrısıdır ama aynı zamanda bir koruyucu ve kurtarıcıdır da. Onu kendi, onun kendisini insanlara adaması. Ölümün öte başında bizi bekleyen kusursuz toplumun bu dünyadaki kanıtı habercisidir. Ölümden sonraki yaşamla ilgili bu umutlar eski topluma duyduğumuz derin özlemin belirtisidir. Kurtuluş sözcüğünde altın çağa dönüş umudu saklıdır.
Kuşkusuz bütün bu sayılanları her toplumda her zaman görmek söz konusu değildir. Bununla birlikte öyle toplumlar vardır ki hemen en küçük ayrıntısıyla yukarıda anlatılan sürece uygun hareket ederler. Söz gelişi Orfizmin doğuşuna bir bakalım. Orfe inancı eski Yunan dünyasında büyük sarsıntılara ve kültürlerin yeniden düzenlenmesine yol açan önemli o tarih olayından, Aşyan uygarlığının yıkılışından sonra ortaya çıkmıştır. Bu dönemde toplumsal ya da kutsal olsun eski ve geleneksel bağların yeniden kurulması gereksinmesinin sonucu olarak çok sayıda gizli dernek, tarikat görülmüştür. Bu derneklerin kurucu üyeleri çoğunlukla kendi köklerinden kopmuş ama yeni bir yıkıntıya fırsat vermeyecek örgüt yaratma amacında birleşmiş göçmenlerdi. Orphans yani yetim öksüz olmak hepsinin ortak özelliği ve bu tür kişilere verilen genel addı. Dipnot Orphans. Aimable Oudin, Le Fête Solaires, Güneş Bayramları, Paris bin dokuz yüz kırk beş. Dipnotun sonu. Burada hemen açıklamalıyım ki Orfe inancı Yunanca'da yetim öksüz ya da boş, hiç anlamına gelen orfanos sözcüğünden türetiliyordu. Yalnızlık ile yetim öksüzlük aynı türden boşluklardı Yunan düşüncesinde. Orfik ve Dionizik dinler eski dünyanın yıkılışıyla ortaya çıkan öteki proletarya dinleri gibi. Kapalı toplumun nasıl olup da açık topluma dönüştüğünü açıkça gösterir. Suçluluk, yalnızlık ve dua ya da tapınmayla temizleme duyguları bireyin yaşamında nasıl çifte rol oynuyorsa toplum üzerinde de aynı etkileri yarattı. Yalnızlık duygusu, dışarıda bırakıldığımız ya da ayrılmak zorunda kaldığımız yere geri dönmek için duyduğumuz derin duygu. Bir yer yurt özlemidir. Hemen her toplumda gözlemlenen eski inanca göre orası, özlemini çektiğimiz o kutsal yer. Dünyanın merkezi, evrenin göbeğidir. Dipnot, kutsal yer kavramı konusunda Mircea Eliade'nin Histoire de Religion yani dinler tarihine bakmak gerekir. Paris bin dokuz yüz kırk dokuz. Bazen cennet diye adlandırılır ama adı ne olursa olsun o yer toplumun gerçek ya da mitolojik yurdudur. Azteklerin inancına göre ölüler göçmen olarak ayrıldıkları yere, kuzey ülkesi olan Mictlan'a dönerler. Kentlerini kurarken, evlerini yaparken düzenledikleri tüm törenler yaşamın ta başlangıcında kovuldukları o kutsal ocağı bulmaya yöneliktir.
Roma, Kudüs ve Mekke gibi dinsel başkentler ya da Kabe'ler, dünyayı, dünyanın merkezini simgelerler ama dünyadan önce gelirler. Bugün bu merkezlere giden hacılar her kavmin kendisine verileceği söylenen topraklara yerleşmeden önce mitolojik geçmişte yaptıklarını yaparlar. Bir eve ya da kente girmeden önce onun çevresinde dolaşma, tavaf töresi buradan gelir. Labirent söylencesi de bu tür inançlardan kaynaklanır. Konuya ilişkin çeşitli yorumlara göre labirent mitolojik simgeler arasında en anlamlı ve en zengin olanlardan biridir. Kutsal bölgenin merkezindeki insanlara sağlık, toplumlara özgürlük veren muska, cezasını çekip günahını çıkardıktan sonra mutluluk sarayına giren kahraman ya da kutsal kişi, kendini kurtarmak ya da yeniden kurmak için geri kalan kahraman, bütün bunlar labirent söylencesiyle yakından ilgilidir. Zeus'un oğullarından Perseus'la ilgili söylencenin gizemli yanı yoktur. Oysa kutsal çanağı, İsa'nın son yemekte kullandığı bardak, arayanların zevkten kaçınmaları, çabaları, gizemci inançlarla çok yakından ilişkilidir. Fischer kralının topraklarında ve insanlarında kısırlığa yol açan günah, kendini arındırma törenleri, ahlak savaşı ve sonunda Tanrı'nın bağışladığı birleşme ya da birlik yani vuslat gibi. Dünyanın merkezinden kovulduk. Ormanlarla çöller de labirentin yeraltı dehlizlerinde işte o merkezi aramaya koyulduk. Ancak zamanın yalnızca ardışıklık ve değişme olmadığı zamanlar da vardı. Öyle bir zaman ki geçmiş ve gelecek tüm zamanlar onun içindeydi. İnsan tüm zamanların tek olduğu o sonrasızlıktan kovulup dünyaya sürgün edildiği zaman takvimin başı sonu, ölçüsü, hesabı belli olan zamanın ve saatin kölesi oldu. Zaman denilen şey dün, bugün ve yarına, saat, dakika ve saniyelere bölününce İnsanoğlunun zamanla kurduğu evrensel birlik sona erdi. İnsan gerçeğin akıp gidişinden koptu, onun dışında kaldı. Bu an dediğimizde o an geçip gitmiş, tükenmiştir. Zamanın bu türden mekansal ölçümleri insanı sürekli şimdi olan gerçekten uzaklaştırır. Gerçeğin kendini dışarı vurduğu bütün şimdileri Bergson'un deyimiyle gerçek dışı düşlere dönüştürür.
Bu karşıt düşüncelerin oluşumunu yeterince incelersek, takvim ve tarih zamanlarının özgüllüğü olmayan tek düze ardışıklık olduğunu görürüz. Takvim hep aynıdır. Acıya ya da zevke aldırmaz. Mitolojik zamanlar ise yaşamımızın bütün özgüllükleriyle öylesine iç içe ve diz dizedir ki, sonrasızlık kadar uzun, soluk kadar kısa, verimli ve kısır, korkunç ya da hayırlı olabilir. Bu gözlem sosyal zamanlar kavramına yol açar. Oysa zaman, yaşam ve zaman tek, büyük ve bölünmez bir bütündür. Azteklerde zaman, mekanla çağrışım yapan bir sürekliliktir. Her yeni gün belli bir mekansal noktaya bağlı sayılırdı. Zaman ve mekan çağrışımı dinsel takvimlerin çoğu için geçerlidir. Fiesta, tarih ya da salt yıl dönümünden daha değerli, anlamlı bir şeydir. Fiesta olayı kutlamaz, onu yeniden yaratır ve yaşar. Bu yolla takvim yıkılır ve onun yerine kısa bir süre içinde olsa sonrasızlık, yaşanan durum konur. Altın çağı geri gelir. Katolik papazı kutsal cemaat Mas törenini yönettiği zaman İsa buraya ve bugüne ulaşır, kendini insana verir ve dünyayı yeniden kurtarır. Gerçekten insanlar varoluşçu Kierkegaard'ın olmasını dilediği gibi insanın İsa'nın çağdaşlarıdır. Zamanın akışını durduran olaylar yalnızca söylencelerle dinsel bayramlar değildir. Aşk ve şiir de bu konuda, yani ilk zaman konusunda bize bazı ipuçları veriyor. Juan Ramon Jiménez, şiirsel anın sonrasızlığı konusunda bakınız ne diyor? Daha çok zaman, daha çok sonrasızlık değildir. Kuşkusuz zamanın değişmez durum, salt güncellik olarak yaşanması, gerçeğin kavranılmasından çok, bu akışın usa vurulması demek olan saatle ölçülen zamandan daha eskilere gider. Zaman kavramımızdaki bu ikilik, tarihle mitos, tarihle şiir arasındaki kimi karşıtlıklarda da görülür. Mitos'ta, dinsel fiestalarda ya da çocuk masallarında da gördüğümüz gibi zamanın tarihi belli değildir. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içindeyken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken diye başlayan öykülerde takvimle bağımlı tarihleme yoktur. Başlangıç bütün başlamaları içine alan ve bizi her şeyin her an yeniden başlayabileceği canlı zamana götürür. Mitolojik olayı yineleyen ritüeller aracılığıyla insanoğlu karşıtların uzlaşıp birleştiği dünyaya kavuşur. Van der Leeuw'ün dediği gibi bütün ritüellerde törenleşmiş, töreleştirilmiş davranış ve olaylarda olayın sanki şimdi ve şu anda yaşanıyormuş imgesi saklıdır. Dipnot Van der Leeuw.
L'homme primitif et la religion. İlkel İnsan ve Din. Paris bin dokuz yüz kırk. Okuduğumuz her şiir yeniden yaratış ya da yaratılıştır. Yani törensel töredir. Fiestadır. Tiyatro ve epik de bir fiestadır. Tiyatro oyununda ya da şiir okumada günlük zamanın tik-takı durur. İlk zaman işlemeye başlar. Katılma yoluyla bu mitolojik zaman gerçeği gizleyen tüm zamanların ağababası. Bizim iç ve öznel zamanımızla çakışır. Ardışlı, ardışıklığın kölesi olan zaman, görünmez kafesinden kurtulup yaşayan zamana katılır. Kişisel yaşam dış zamanla özdeşleşir. Çünkü o dış zaman böylece yorulup tükenmeden kendini yaratan salt şimdiye dön- dönüşmüştür. Mitoslar ve fiestalar ister laik ister dinsel olsunlar, insanı yalnızlığından kurtarıp yaratılış süreciyle yeniden birleştirirler. Bu yüzden kılık değiştirmiş gizli ve saklı mitos tüm davranışlarımızda kendini gösterir. Yazgımıza etkin biçimde kat katışır. Çünkü bize yaşamla yeniden birleşmenin kapısını aralar. Çağdaş insan mitoslarını aklın denek taşına vurur. Kaç kırat olduklarını görmek için. Yoksul kişi ise onları yok edememiştir. Bilimsel gerçeklerimizin çoğu ahlaki, siyasal ve felsefi kavramlarımız gibi mitolojik ögelerle dile getirdiğimiz eğilimlerin yeni biçimde anlatımından başkası değildir. Günümüzde aklın dili adını verdiğimiz bilim, kendi koruyucu kanatları altında barınan mitosları ancak gizleyebilmektedir. Ütopya, bilimsel görünüşlü açmazlarına karşın özellikle de çağdaş politik ütopyalar her toplumu kendisi için bir altın çağ arama yönünden zorlayan eğilimlerin, sorunların dışa vurulmasından, dile getirilmesinden başka bir şey değildir. O, altın çağ ki serüvenimizin başında kovulduğumuz yere günlerin gününde yeniden dönülecektir. Modern fiestalar, siyasal toplantılar, gösteri ve geçit yürüyüşleri ve öteki törensel eylemler. Gerçekte kurtuluşun, Hristiyanlara göre İsa'nın yere inişinin yakın olduğunu duyuruyor. Herkes toplumun ilk özgürlük günlerine ve o ilkel temizliğine yeniden dönebileceğini umuyor. O yere vardığımızda yaşam bizi türlü kuşkularla iyi ve kötü, haklı ile haksız, gerçek ile düş arasında seçim yapmamız için zorlamayacak. Değişmez şimdiler, yani bir zaman krallığı kurulmuş olacak. Orada gerçek maskesini çıkartıp atacak. Bizler de hem gerçeği hem de şey, hemşehri, hemşerimizi tanımak olanağını bulmuş olacağız. Kısırlaşan ve yozlaşan her toplum kendini kurtarmak için en az iki söylence ve inanç yaratmak zorundadır.
Bir, verimi artırmak için, iki, yaratıcılığı desteklemek için. Yalnızlık ve günah sorunu birlik ve bolluk içinde çözümlenebilir. İçinde yaşadığımız çağdaş toplumda kendi mitoslarını yaratmıştır. Burjuva toplumlarının kısırlığı ya da kendi canına kıyma ile ya da daha yaratıcı daha daha yaratıcı olan katılma süreciyle sonuçlanacak gibi görünüyor. Ortega Gasset'in deyimiyle çağımızın sorunu kısaca budur. Düşlerimizin özüyle eylemlerimizin anlamı işte bu sorunda düğümleniyor. Çağdaş insan uyanık olduğuna ve de doğru düşündüğüne inanmak istiyor. Ama bu inanç ve düşünceler bizi karabasanlara soktu. Aynı, akıl aynalarımızda ard arda işkence odalarını gördüğümüz karabasanlar da onlar. Bu karabasandan çıktığımızda uyanık durumda düş gördüğümüzü, akılcı, uyanık düşlerimizin dayanılmaz olduğunu belki de fark edeceğiz. Ve ondan sonra belki de gözlerimizi kapayıp yeniden düş görmeye başlayacağız. Son. Eserin adı Yalnızlık Dolambacı. Eserin yazarı Octavio Paz.